Evet arkadaşlar, yeni bir videoma, yeni bir formatıma hoş geldiniz. Bu formatımda inşallah sizinle True Crime hakkında konuşacağız. Yani gerçek olan kriminal olaylar hakkında, kaçırılan, öldürülen kötü şeyler, olaylar hakkında konuşacağız. Bu konuyu ele almak istedim. Ben bir tane Lucy diye bir kız var, onu takip ediyorum. O bunun Almancasını yapıyor ve gerçekten bu videoları izleyeli ben kimseye güvenmemeye başladım. Yani kimseye derken tanımadığım insanlara. Yani sonuçta ister istemez bir insan güldü mü direkt hopluyorsun, sen de gülüyorsun, sen de gidiyorsun yanına ve bunları yapmamamızın gerektiğini anladım. Hele ki bu devirde artık gerçekten çok zor diye düşünüyorum. Ve gerçekten çok enteresan olaylar var. Bugün de bir enteresan olayla sizin karşınızdayım. Ben bu olay çevirim yapmak için, yani Almancadan Türkçe'ye çevirim yapmak için bayağı bir uğraştım. İki saatimi aldı. O yüzden umarım değerini bilirsiniz ve bu videomu şimdiden beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenilirse her hafta böyle bir video çekip yüklemek isterim. Gerçek olaylar sizin gözlerinizi açmak için burada varım. Sonuçta hepimiz çok safız bu konuda. Herkesi kendimiz gibi görüyoruz. Oysa görmemeliyiz. Çünkü kimin düşman, kimin dost olduğunu bilmiyoruz. Ben başlıyorum yeni bir formatıma. Yeni bir formatımın ismi bu arada ne biliyor musunuz? Dikkat et. Bunu e, unutmayın. Çünkü artık Dikkat Et'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Dikkat Et'in ilk bölümüne başlayalım. Evet, bugünkü konumuz Jaycee Lee Dugard. Bu Jaycee Lee Dugard on bir yaşında iken ailesiyle beraber annesi, üvey babası ve üvey kardeşiyle Kaliforniya'da bir küçücük bir şehirde yaşıyorlar. Bunlar aslında Los Angeles'ta yaşıyormuşmuş fakat ailesi oranın fazla güvenilir olmadığını ve başka yere taşınıp, küçük bir yere taşınıp daha güvenilir olacağından emin oldukları için taşınıyorlar ve South Lake Tahoe diye bir şehire taşınıyorlar. Bazen notlarımdan okuyacağım bu arada, bayağı not çıkardım. Jaycee babasını hiç tanımıyor ne yazık ki. Bu yüzden üvey babası, annesi vesaire böyle en iyi arkadaş gibi, böyle gerçekten bir aile gibi büyüyor, aile gibi oluyorlar. Yani bir yerde de anlıyorum kızı, sonuçta babasını tanımıyor. Üvey babası da onun babası gibi sayılır yani. İlgilenmiş sonuçta. Ve çok güzel bir aile olarak yazılıyor hatta bu haberlerde. Tutumlu aile, yani birbirine tutan bir aile, birbirini seven bir aile, kardeşiyle bile, üvey kardeşiyle bile çok güzel geçinen bir kızmış Jaycee. Ve şimdi size içler acısı olan olay gününe gidiyoruz. Size onu anlatacağım. Bu arada bazen tutuklu olabilirim. Dilim tutmayabilir. Çünkü gerçekten ben bu olayı dinlerken, yazarken çok zorlandım. Size de bunu anlatayım. Çocuklarınıza lütfen sahip çıkın. Dikkat edin. Ben her zaman Düşünüyorum. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun diyorum. Çünkü insanlar çok kötü. Neyse, sizi hemen bu olayın içine sokuyorum. Biraz dipnot vermek istedim ailesi hakkında, Jaycee hakkında. Şimdi hemen başlıyoruz. Tarihler on Haziran bin dokuz yüz doksan biri gösteriyor. Jaycee güzel bir yaz sabahında okula giderken saat sekize doğru sabah ve biliyorsunuz Kaliforniya çok sıcak bir ülke ve o zamanlar sabahtan bile sıcak olan bir ülke ama olsa da biraz loş, soğukluk da varmış. Ee, Jaycee'nin beyaz spor ayakkabısı ve biraz böyle ince bir pembe ceketi varmışmış o gün giydiği. Jaycee sarı saçlı, bir kırk boylarında küçük çıtı pıtı bir kızmış. Gerçekten tatlıymış, hatta güzel bir kızmış. Yani bence her çocuk, her çocuk güzel ve tatlı. Üvey babası ise sabahları zaten evde olduğundan arkasından bakarmış, hani gitsin, durağa varsın. Bir olaya şahit olmuş ne yazık ki. Jaycee'nin yanına gri Ford araba yaklaşıyor. İçinden bir kadın çıkıyor ve Jaycee'yi arabaya sokmaya çalışıyor. Yazık. Yani o anki psikolojiyi anlayamıyorum. Ve kız tabii ki o can havliyle, o korku havliyle istemediğini belirtiyor. İşte debeleniyor, ısırıyordur, ediyordur. Fakat bakıyor ki kadın elinden bir şey gelmiyor. Arabadan şoför çıkıyor, bir adam ve elinde şok tabancasıyla çıkıyor. Kıza şok veriyor ve öylelikle kızı arabaya sokmaya beceriyorlar. Yani Allah korusun. Ve tabii baba bunu, üvey babası görür görmez zaten koşuyor. Hatta e, bisikletiyle gidiyor ama ne yazık ki araba çok hızlı. Saniyeler içinde oluyor bu olaylar. Babası bağırsa da çağırsa da maalesef ki kaçırıyor gözlerinden. Çok zor bir şey. Evet, Jaycee hatta bir röportajında anlatıyor ki o kadar çok bağırdığını hissetmiş ki o şok geçtiğinde, arabada uyandığında resmen boğazı yırtılmış bir halde, yani ne kadar bağırdıysa artık ve e, günün sonunda iki yüz kilometre sürülmüş bir küçücük bir eve geliyorlar. Orada artık zindan başlıyor, zindan hayatı. San Francisco diye bir şehirde e, küçücük bir eve kilitliyorlar. Peki bu kaçıranlar kim? Ne istiyor Jaycee'den? Küçücük on bir yaşındaki bir kızdan ne istersiniz? Şimdi size bu kaçıranları anlatayım, sizinle tanıştırayım. Maalesef tanıştırmak zorundayım. Evet, şimdi başlıyoruz. Bu ikisi kim? Evet, bu kaçıranların biri erkek, biri kadın. Kadının ismi Nancy, erkeğin ismi Philip Garrido. Philip Garrido bin dokuz yüz yetmiş ikide zaten bir keresinde bir kız çocuğuna tacizden dolayı şikayet edilmiş. Fakat Ee, hakim sorgularken çocuk, yani kız çocuğu korkusundan bir şey söyleyemediğinden adam hiçbir ceza almamış. Yani tabii ki o kız çocuğunu da anlıyorum. Sonuçta öyle bir olayı anlatmak istemez. Hele ki bir çocuk. Evet. Bu ikisi maalesef ki böyle bir çift. Şimdi nasıl tanışmışlar onu da anlatayım size. bin dokuz yüz yetmiş altıda Garrido'nun Philip, yani bu kaçıran adamın, e, eline yine bir fırsat geçiyor. Yani sanki planlı projeli yaşıyormuş gibi geliyor bana bu adam. Bir gün bir alışveriş merkezinin parkında bir kadın arabası çalışmıyor. yirmi beş yaşında daha, o da genç. Garrido yakınlarında görüyor ve diyor ki beni şuraya kadar götürür müsünüz? Benim arabam çalışmıyor. Ve Garrido'nun eline bir fırsat geçiyor. Maalesef ki tamam deyip yolda giderken kötülükler yapıyor. Küçücük bir eve tıkıyor onu ve kötülükler yapıyor. Yani anlayın siz gerisini. Ne hikmetse o an polisler geçiyor ve sesleri duyuyor. Kız şikayetçi oluyor ve Garrido resmen sadece on bir sene ceza alıyor. Evet, şimdi gelelim bu Nancy ile nasıl tanışıyor. Garrido on bir sene hapiste kaldığı sürece bu Nancy tanıdığı birine ziyarete geliyor hapishaneye ve o sırada anlamıyorum nasıl oluyor ama Philip, yani Garrido ile tanışıyor. Garrido Philip adı bu arada. Garrido diyebileceğim arada. Bu ikisi orada görüş sırasında tanışıyorlar. Böyle bir tanışma hikayesi de hiç duymadım. Ve orada aşkları başlıyor. Sizin ben aşkınıza. Ben burada küfür saymayacağım. Kötü bir şey söylemeyeceğim. Ama siz anlıyorsunuz ve içinizden siz de benim gibi sayın. İstediğinizi sayın. Hakimler on bir senenin sonunda bakıyorlar. Garrido iyiye gidiyor. Psikolojisi bozuk değil. Yine yapacağına kanaat yok. Niye sen güvenirsin ki böyle bir adama? Böyle bir şey yapan yine yapar. Hele iki kere yapmış bir şey. Evet, sonunda hapisten çıkıyor. Bu arada Nancy oralar hemşire olarak çalışıyormuş. bin dokuz yüz doksan birde dediğim gibi Jaycee'yi kaçırıyorlar bu ikisi. Ve kızı çırılçıplak, üzerinde bir şey olmadan bodrum katına, evinin bodrum katına atıyorlar. Ne bir ışık ne bir şey giriyor. Sadece Jaycee, e, bir yüzüğü varmış kelebekli. Onu saklayabiliyor ki eski hayatından bir anı kalsın diye. Resmen artık kız hayatından vazgeçmiş durumda ve eski hayatını düşünüyor. on bir yaşındasın. Neyi düşüneceksin başka? Anneni tabii ki, eski hayatını. Rabbim hepimizi korusun. Dediğim gibi Kaliforniya çok sıcak bir memleket. Yani gündüzleri kırk derece ise geceleri de yirmi derecenin altına on dereceye vesaire düşebiliyormuş. Öyle diye okudum. Ve kız buna rağmen düşünün çırılçıplak, gündüzleri sıcaktan, geceleri soğuktan artık maşallah nasıl dayandı.
Maşallah. Bodrum katına tabii ki hiçbir zaman gün ışığı girmiyor. Yani resmen ne güneşin ne de bir şeyin hiçbir şeye dokunamıyor, hiçbir şeyi görmüyor. Artık zindan hayatı başlıyor Jaycee için. Yazık yavrumuza. Garrido küçücük kıza kötülükler yapıyor. Ve her seferinde, her yaptığından sonra da özür diliyor. Pişman olduğunu söylüyor ama her seferinde de maalesef yapıyor bunu. Ve artık kız resmen ağlamayı bırakıyor. Çünkü ağladığı her damla yaş, döküldüğü her damla yaş maalesef ki yüzünü yakıyor ve diyor ben bu acı çekeceğime en iyisi ağlamayayım. Zaten başka çarem de yok, kurtuluşum da yok. Dediğim gibi kız resmen hayatından vazgeçiyor o dönemde. Garrido arada böyle çok nadir, belki ayda bir kere olsun fast food getiriyormuş. Yani hamburger, kızartma vesaire. Yani aferin, teşekkür ederiz Garrido'ya böyle bir iyilik yaptığın için. Sana buradan alkışlar. bin dokuz yüz doksan ikide yani tam bir senedir esir altında kaldığı halde küçücük bir umudu yeşeriyor. Neden? Çünkü Garrido ve Nancy gidip iki yüz dolara küçük bir kedi alıyorlar. Ve o andan itibaren Jaycee hayvan sevgisi besliyor. O kediye bambaşka bir gözle bakıyor. Ve ne zaman ağlasa Jaycee, kedi koşup yanına geliyormuş. Öyle diyor yani röportajında. Yani başka tutunacak dalı kalmamış ki tek kedisi varmış ki maalesef uzun süre değil. Uzun süre kızı manipüle ediyorlar. Onlardan başka birisinin hayatında olmadığını söylüyorlar ki evet maalesef ki kedi ve iki bu iğrenç insanlar hayatında var. Bir gün ama nedensizin alıp kediyi bir daha göstermiyorlar. Cezalandırıyorlarmış bir nevi ve asla bir daha o kediyi göremiyor. Tabii ki de dünyası başına yıkılıyor çünkü tek tutunacak dalı, tek güvendiği artık kedisiydi ama o da maalesef ki yoktu. Jaycee on dört yaşına girer ve yani tam üç senedir o bodrum katında esir altında yaşıyor ve maalesef on dört yaşında kendisi çocuk iken o kötülükler ard arda geldiği için hamile olduğunu öğrenir. Ki kendisi aslında öğrenmez. Çünkü daha kendisi çocuk, nereden bilsin hamile olduğunu. Nancy ve Gary de bunu fark eder ve hamilesin derler. Ne bekliyordunuz? Ne bekliyordunuz? <sighs> Gün çatar, dokuz ay geçer, artık doğurma sancılarla boğuşur ve Gary de der ki hiç korkma, ben videolar izledim ve ben seni doğurturum. Sen kimsin? Jaycee için en kötü gün ve aynı anda en iyi bir gün olabilir. Sonuçta kendinden bir parça dünyaya getirdi. Ama o doğum öyle bir kötü geçmiş ki Resmen Garrido bebeğin göbek bağını eliyle koparmış. Ay, düşünemiyorum bile. Çünkü bilmiyormuş nasıl yapılacağını. E hani video izlemiştin? Evet ve Garrido kızına, yani kız olmuş doğan bebek, Angel adını verir. Yani melek adını verir. Ve seneler geçer. Jaycee on yedi yaşına girer. Zaten tek hayatı bebeğiyle ilgilenmekle geçer. Zaten günlüğüne de yazıyor. Genellikle günlüğü varmış ve hep yazarmış. Artık sevenim ve sevilenim var demiş. Yani kızı hakkında söylüyor bunları. Kızını seviyor ve kendisi kızı tarafından seviliyor ki size sonra acı bir gerçek anlatacağım. altı senedir esir altında olduğu için ikinci çocuğunu da doğurur. Adına Starlight koyarlar. Starlight neden koyulur anlamadım. Bir de yine bir kız olur. Yani iki kızı olmuş olur resmen bu altı sene içinde. on yedi yaşında iki çocuk annesi oluyor Jaycee Hanım. Fakat iyi bir haber anlatacağım size şimdi. Garrido artık kıza dokunmaz. Yani artık uzaklaşır. Çünkü neden? Artık çocuk değil Jaycee. Çok iğrenç bir adam ya. Çocuk olmadığı için artık dokunmaz ve sadece onu bir yardımcısı, bir kölesi gibi görür. Hatta Garrido'nun evin yanında böyle basımhanesi varmış. Orada da çalıştırıyormuş hatta Jaycee'yi. Ama Jaycee'ye Jaycee değil Alicia diye bir isim vermiş Garrido. Bunu da size burada dipnot vereyim. Zaten Jaycee artık öyle başka hayat bilmiyor ki. Sadece kendi hayatını Alicia olarak ve iki kızı olarak biliyor. Ve size şimdi acı gerçeği söyleyeceğim ki bu iki kızı maalesef Jaycee'nin annesi olarak değil büyük ablası olarak bilirler. Annesinin Nancy olduğunu, babasının da tabii ki Garrido. Jaycee de ablası. Jaycee bir şey diyemiyor çünkü sonuçta mecbur kabul etmesi lazım. Çünkü esir altında. Artık Jaycee'nin psikolojisi nasıl olduğu o altı sene içinde hiçbirimiz bilemeyiz. Tek kendisi bilir çünkü kendisi yaşadı, kendisi o zorlukları atlattı. Ve sadece Garrido ve Nancy'yi biliyor ve iki kızını biliyor. Yani o yüzden artık Garrido güveniyor. Hani dışarı çıksın, gezsin, konserlere gitsin. Zaten o da kaçmayı planlamıyor. Çünkü başka hayat bilmiyor. Nereye gideceğini bilmiyor. altı senedir esir altında ve tek o evi biliyor. Tek o bodrum katında yaşadığı günleri hatırlıyor. Ondan öncesini hatırlamıyor doğru düzgün. Ki çocuktu daha. Garrido artık kız, iki kızım var. Bir de Jesse olduğu için bodrum katından bu üçünü alır ve evin bahçesindeki çadıra yerleştirir. Yani resmen kamp çadırına yerleştirir. Baktı gördü altına nem alıyor, böcekler vesaire derken altına bir zemin vesaire atıyor. Jaycee her zaman dediğim gibi günlüğüne yazar. Her seferinde de yazdığı tek şey Benim beynimi, düşüncelerimi Garrido sanki ele almış. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Kaçmak da istemiyorum çünkü gidecek yerim yok. iki bin dörtte bunları yazıyor günlüğüne. Yani düşün, iki bin dört. bin dokuz yüz doksan birde kaçırıldı ve iki bin dörtte hala bunları düşünüyor. Ne kadar psikolojisi bozulmuş bir şekilde ve dış hayatla ilgili hiçbir şey bilmediği belli. Zaten dediğim gibi okul hayatına gidemedi. Her şeyi kendi kendine öğrendi. on bir yaşındaki bir çocuk. Yani iki bin dörde kadar maşallah. Böylelikle zaman geçer, gider, evlatları büyür ve maalesef ki hala Garrido'nun eseri altında. Jaycee her seferinde hatta günlüğüne ben bu duvarlardan dışarı çıkamam, ben bu duvarların dışında asla hayatımı sürdüremem diye not alır. Yani bu demek oluyor ki dış hayatı korkutuyor Jaycee'yi. Haklı. Başka bir şey bilmiyor yıllardır. Neredeyse on senedir. Ve bu sürede de zaten Garrido dine yüklenir ve kendini seçilmiş olarak görür ki ne kadar korkunç bir şey. Sen kimsin ki seçilmiş olacaksın? Ve ibadet mecburi olur ailede. Yani Garrido, Nancy, iki kızı ve Jaycee artık ibadet zorunluluğu, ibadet yaparlar. Çünkü mecburi tutulurlar. Garrido bırakmıyor yani peşlerini. Diyor mecbursunuz. İbadet edeceksiniz. Benim dediğimi yapacaksınız. Benim kölemsiniz diyor. Evet, şimdi gelelim Jaycee'nin ailesi bu on sene içinde neler yaşadı. Bunların hakkında hiç konuşmadık sizinle. Çok üzücü durumlar olmuş maalesef. En son gören Jaycee'nin üvey babası olduğu için üvey baba her seferinde baş şüpheli olarak görünür. Her küçücük bir detayda ifadesine başvurulur. Bir zaman sonra tabii ki annesinin, yani Jaycee'nin annesinin sinirlerini bozar, depresyona sokar ve maalesef ki üvey babasından, yani Jaycee'nin üvey babasından ayrılır. Yani aile o kadar güzel anlatılırken, o kadar güzel geçmişleri varken maalesef ki böyle bir durum yüzünden boşanırlar. Hani derler ya, uzakta arama yakında ara diye, ama bu sefer öyle değildi işte. Bu sefer yakındaki değildi. Adama polisler acımasızca sorular sorup maalesef ki adam buna çok dayanamamıştır. O yüzden bence biraz da ayrılma nedenlerinden buydu. Bu hikayenin, daha doğrusu bu yaşanmışın en önemli gününe geliyoruz. yirmi dört Ağustos iki bin dokuz tarihi, bunu unutmayın arkadaşlar. yirmi dört Ağustos iki bin dokuz tarihinde Garrido iki kızını alıp da dışarı çıkar. Yanında dini broşürler var. Onu dağıtmak için bir ortalığa giderler, bir meydana. Ve orada bu üçlünün tuhaf hareketleri bir memurun, bir polis memurun Hani şüphesini çeker, der bu üçte bir şeyler var. Bakıyor iki kız böyle resmen bembeyaz, peynir gibi beyaz der. Garrido ise çok fazla fanatik, dini bilgisi, hani fanatikliği belliymiş. Ve memurun da Allah'tan şüphesine, yani bayağı bir şüphe uyandırır memurda. Demek ki Allah'tan bir işaret diye umuyorum. Ve memur bunları sorguya alır işte. Ve polisi, yani memuru çok böyle rahatsız eden cevaplar varmış. Yani polis pek tatmin olmuyor bunun cevaplarından, bu Garrido'nun son iki kızın. Memur hemen bu Garrido'nun, Philip adı bu arada biliyorsunuz, Garrido diyoruz. Philip Garrido'yu soruşturur. Sonuçta memur hemen buluyor ve geçmişini hemen göz önünde bulunduruyor. Bakıyor, tacizci, tecavüzcü, hapisten girip çıkmış. Evet diyor, bu adam böyleyse yanındaki bu iki kız ne? Yine mi böyle bir olay diyor. Hemen araştırıyor ve hemen iki gün içinde ifadeye çağırıyor Nancy'yi, Garrido'yu, Jaycee'yi, ama Jaycee'yi Alicia diye biliyorlar ve bu iki kızını. Bu beşi hep beraber ifade vermeye gidiyor polise ve şimdi sıkı tutunun. İfade sırasında Jaycee tabii ki Alicia olarak kendisini tanıtıyor. Zaten kendisi artık Jaycee değil de Alicia'yı ismini zaten benimsemiş yıllardır. Çünkü iki bin dokuza kadar resmen on sekiz senedir esir altında. Kadın resmen yirmi dokuz yaşında arkadaşlar. O gün ifade sırasında polisler tabii ki sonunda Jaycee Lee Dugard olduğunun sonucuna varıyor. Sonuçta polislerde her bilgi var. Hani soruyorlar, Alicia, senin adın Alicia değil, gerçek ismin ne? Tabii ki de üç kere tekrarlıyorlar ve üç kere de hayır söyleyemem diyor. Ve sonunda kağıt kalem veriyorlar. Kağıt kaleme benim adım Jaycee Lee Dugard diyor. Kızları da o an annesinin büyük ablası olduğu sandıkları Jaycee çıkıyor. Hayal kırıklığı tabii ki, sonuçta ablan sandığın bir kişi annen çıkıyor. Ve annene olan olaylar, babanın kim olduğu hepsi bir bir ortaya dökülüyor. Yani kirli çarşaflar, bizim Türkçe'de çok güzel bir deyim var. Kirli çarşaflar ortaya seriliyor. Jaycee yirmi dokuz yaşındayken, büyük kızı on beş, küçük kızı on bir yaşındayken o zindandan kurtulurlar. Tabii ki psikolojik sorunlar üst üste gelir ve terapi görürler ve ilk defa gerçek bir doktora görünürler resmen. Çünkü sadece Garrido vardı hayatlarında doktor olarak ve doktor değildi. YouTube videolarından yola çıkan bir adamdı bu.
İki kere de öyle doğutturdu biliyorsunuz. O gün ifadeden sonra direkt Garrido ve Nancy tutuklanır. Tabii ki de biz yapmadık derler. Hiçbir şey, bizim hiçbir suçumuz yok. Tabii ki siz çok suçsuz iki meleksiniz ki geçmişiniz anlatıyor zaten her şeyi. Mahkemede yirmi dokuz tane dava açılıyor bunlara. Ben size şimdi üçünü anlatacağım. Bir, özgürlük kısıtlaması. İki, kaçırılma. Üç, tabii, tabii ki de tecavüz yüzünden bunlara dava açılıyor. Ve tabii ki de polislerin e, biraz böyle tuhafına gidiyor. Bir sürü kayıp vakaları var. Bir cinayet vakası var. Belki bu adamla bir ilgisi vardır diye araştırıyorlar ki sonuca varamıyorlar. Ama sıkı tutunun, bir olay var. Ama şimdi çok güzel bir habere gelelim kötü konuşmadan önce. Jaycee'nin annesine polisler telefon açıyor. Diyorlar merhabalar, kızınız kurtuldu. Kızınız şu an ifade odasında. Gelin kızınızı alın, görün on sekiz sene sonra. Tabii ki annesi bir şok oluyor, diyor. Hiç komik değil. Şu an yaptığınız doğru değil. İnanmıyorum size. Benimle dalga geçmeyin diyor. Hayır gelin. Kadın inanmıyor. Telefona geliyor kızı ve o an gerçekten şoklar içinde mucizevi bir şekilde koşup kızına sarılıyor. Yani o kadar çok duygulandım ki Rabbim eninde sonunda kavuşturuyor aileleri. Polislerin de hatası olduğundan artık on sekiz sene sonra Garrido'nun evini arıyorlar, tarıyorlar ve tabii ki de insan kemiklerine rastlıyorlar. İnsan kemiği buluyorlar arkadaşlar. Kime ait onu söylemediler. Ama kesinlikle Garrido'ya büyük bir dava açılıyor. Garrido'ya savcılık dört yüz otuz bir yıl hapis cezası veriyor. Az bile. Hani dört yüz otuz bir yıl sonra çıkacak mı bu adam o hapishaneden diye bir soru işareti bırakıyor yani. Nancy'ye ise otuz altı yıl hapis cezası veriliyor. Ona da bence çok az. Sonuçta sustu ve hiçbir şey yapmadı. Jaycee ve iki kızı e, anonim bir şekilde başka bir şehirde yaşıyorlar. Hatta e, devlet tarafından yirmi milyon dolar veriliyor ki sıfırdan başlasınlar, zaten hiçbir şeyleri yok. Ev alıp hani hayatında sıfırdan başlasınlar diye bir ödünç veriliyor. Daha doğrusu hediye yirmi milyon ama hayat gitmiş. Jaycee kendisi kitap yazıyor sonunda. A Stolen Life, yani çalınmış bir hayat diye, hakikaten on sekiz yıl dile kolay. Kendisi hakkında kitap yazıyor ve bunu satışa sunuyor. Ve umarım şimdi iki kızıyla mutlu mesut yaşıyordur. Arkadaşlar bu hikayeyi anlatırken çok duraksadım, kusuruma bakmayın. İlk defa böyle bir hikaye sizinle konuşuyorum, sizin, sizin için seslendiriyorum ve benim için de zor bir hikayeydi.
Umarım siz de bu hikayeden kendinize birkaç bir şey çıkarmışsınızdır. Ben mesela çıkardım. Yani zaten ilk olayım değil, ilk böyle okuduğum bir şey değil, dinlediğim değil. E, Lucie Leonie'yi çok takip ediyorum ve gerçekten kaçırmamaya dikkat ediyorum. Çünkü çok seviyorum ve ben de düşündüm Türkçe, yani daha doğrusu Almanca bilmeyenler isterdi bunu anlamak diye. O yüzden ben de Türkçe çevrimini yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım Dikkat Et e, birinci bölümünü beğenmişsinizdir. Evet, maalesef ki daha çok vakalar var arkadaşlar. Hatta Alman kanalında bir program var. Müge Anlı gibi ama canlandırıyorlar hatta böyle film gibi gerçek olayları. Hatta yardım istiyorlar. Arayın bulduysanız, gördüyseniz bu adamı, bu insanları diye. Ve ben onları izledikçe diyorum ki vay be, ne hayatlar var ve ibretlik olaylar da var resmen diyorum. Tamam, o zaman böyle bir şey yapmam hayatımda. Yani arkadaşlar, kızlar, arkadaşlarım dikkat edin. Gerçekten hayat hiç tekin değil. Düşünsenize küçücük çocuk, normal herkes gibi gittiği on bir yaşında bir kız okula giderken kaçırılıyor. Hem de üvey babasının gözleri önünde. Yani bu dünyadan her şey beklenir. Kendinize mukayyet olun, kendinize dikkat edin. Umarım herkes Rabbimin koruması altında olur. Sizi çok seviyorum. İlk bölümünde hoşuna gitmiştir inşallah herkesin. Dediğim gibi kusura bakmayın, Türkçem çok iyi değil. Yani iyi ama yani perfect değil, süper değil. O yüzden arada kekelemem olduysa, arada kelimeleri tam söyleyemediysem, yuttuysam veya yanlış bir kelime telaffuz ettiysem kusuruma bakmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bu videonun altına yazın. Bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Benim hakkıma ne düşünüyorsunuz? Bu videonun altına yazarsanız, yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Bu emeğe de saygı niteliği ile kanalıma abone olun, videomu beğenin. Instagram'da alt çizgi Tugbakar takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer bir videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bitti. Ay, çok zor bir olaydı. Evet Gökhan, ne istiyorsun? Ses bir iki. Test bir iki bir iki. Sesim geliyor mu?